Merhaba arkadaşlar, ben Stain, Whiteout Survival'ın yeni bir etkinliğinden yine sizlere merhabalar. Şimdi geçen bir iki bin beş yüzde girdik, bu bize bir şey atmadı. Şimdi neredeyse ödül bile atsa vereceği kadar dört bin yedi yüz seksen tane malzemeyle geldik. Hırslandım, bir, bir, bir gerildim, bir hırslandım, bir şeyler yaptım, fazladan yaptım abi dört bin yedi yüz seksen tane. Dedim ki ben buraya almam lazım. Bak ben bu konuda şanslıyım dedim. Ama ben şanslıyım dedikçe hocam bu GİNA GİNA inat ediyor. Yani şimdi bak reisi geldi. Ver hocam yani ben inat ettim şimdi yani. Sen bunu bana vermen lazım. Aşağıda çatır çatır veriyorsun. Bize gelince mi vermiyorsun ha? Yatırımımız yok diye mi vermiyorsun? Bizim de milyon milyon elmas mı çekmemiz lazım hocam? Diamond mı istiyorsun? Haydi. Bu sefer ben sana inanıyorum. Onlar sana inanmayabilir. Ama ben sana inanıyorum. Haydi. Hocam abini bile çağırmıyorsun. Bir sıkıntı var hocam bu işte ya. Vallahi bak harbiden bir sıkıntı var. Şanslı darbe bu sefer hiç gelmiyor. Bu sefer fazla diye mi vermiyor bu bize? Combo üç rekorda bıraktı yine mübarek adam. Dün rekorumuz bir altı yedi oldu da. At bir yedi bin. Oradan bir devam edelim. Hızlandırmamız biriksin efendim söyleyeyim. Mücevherimiz biriksin hocam. Şuradan bir bakayım piyasada neler var. Bugün adam akıllı bir şey de atmıyor. Bunlar ilk gün şey mi dedi acaba? Biz çok verdik falan. Ha, yine geldi. Dün iyi vuruyorduk yine ya. Şey bitti. Yine kaçtı yani Allah kahretsin. Bazen bin bin veriyor, bazen yüz yüz veriyor. Şimdi şu Gina'yı hocam şey yapmamız lazım. Şansı. Bu arada da bir şeyler oldu da şunu bitirelim belki oradan. Yalandan üç. Ya bir de beş dakika hızlandırma atmazsan hocam yani en azından. Esans veriyorsun. İyisin hocam. Senin geleceğin parlak. Haydi. Hadi be kardeşim. üç komboda bırakma. Niye durduruyor bu bunu ya? Geldin de reis ortaya çıkıyorsun da kaçıyorsun da yani. Delikanlı gibi. Bazen niye bin bin veriyor, bazen yüz yüz veriyor. Garip bir olay yani. Şanslı darbe de vur da yani. Hani yine geldi bizim reis. Tombik. Bu yüz yüz, aa, üç saat iyi oldu. üç saat iyi oldu reis. Reis bir şeyler oluyor mu? O bin. Ha şey mi acaba ya? üç beş kereden fazla vurunca bin bin atmaya başlıyor. İlk zamanlar yüz yüz atıyor hocam.
Moruk abini gönder be. Vallahi vura vura kafana beter olduk artık senin ya. Ya çatır çatır da millet düşürüyor ya. Ama işte kaç tane de eyalet var şimdi onu düşünmek lazım hocam. Kaç tane de eyalet var bir de onu düşünmek lazım. Bari düşerse belki bir videonun başlığını öyle atarız. Belki üç beş izleniriz hocam yani. Ayıptır söylemesi yani. Şey yaparsan. Ya yüz diamond'ı sen buna da veriyorsun. Abisine de veriyorsun. Reis yani bari hani bunda bin bin at yani. yüz yüz vermek pek uygun değil yani. Baba üç kere de niye kaçıyorsun ya? üç kere vuruyoruz kaçıyor. üç kere vuruyoruz kaçıyor. Abini çağır. Arkadaş. on iki bin on üç bin olurdu normalde. Şimdi bu bine falan düşer, ondan sonra bana hazine atar yani. Hayır hazine de aman aman değil ki, sürekli düşüyor. Böyle bir otuz kırk bin olsa hazine dersin de hani sekiz bin de hazine değil be reis. Ben bile para yatırmadan geldim buraya dört bin yedi yüz elli ile vuruyorum yani. Ayıptır günahtır hocam. Her gün deneyeceğiz yani. Rızkımız <laughs> kula minnet eylemem. Devam edeceğiz böyle. Her gün üç beş vuracağız. Ne zaman patlatırsak içimiz rahatlar. Patlatırız da iki üç K patlamaz inşallah. Yani iki yüz K patlayacaksa hiç patlamasın. Reis geliyorsun da yani. Bin verdi kaçtı. Şans eseri ya bu yüzde bin. Fark ettim şu anda. Geçen çünkü üç kere vurdu. Üçünde de binlik attı. Bazen hiç binlik atmıyor. Bazen atıyor. Kafasına göre takılıyor yani. Bin mücevher ne kadar iş yapar onu da bilmiyorum da. Çok da bir şey değil aslına bakarsanız. Hadi reis. Son demlerimizi yaşıyoruz ya ufaktan. Kalan otuz beş vuruş. otuz dört. iki yüz, iki yüz, iki yüz kırk beş vuruş muydu neydi yaptık? E, geliyorsun da kaçıyorsun da. Kafayı bir koyacağım şimdi buradan. Vur lan sopayla şuna. Düşür lan. Allah kahretsin. üç bin oradan geldi. Temiz. Bence güzel etkinlik hocam ya. Ben, ben bu oyunun bol ödüllü olduğunu gördüm ya gerçekten abi. Diğer oyunları oynadığım zaman çok <laughs> inanılmaz kötü ödüller var. Burada yine iyi hakikaten yani. Normalde cidden para yatırmadan bu kadar ödül veren bir oyun ben oynamadım. Açık ve net söyleyeyim. Şu an başka oyunlar da oynuyorum. Onlar öyle yani leş. Bu yine bak bu etkinlikte dolu dolu verdi bence. Bit.
Esansımızı alalım. üç saat hızlandırmamızı alalım. Parçamızı alalım. Yalandan dümenden. Ücretsiz saldırı gelmiş. Şu anda kullanalım. O da bitti. Tamam. Burada zaten bir şey yok. Elmas kaç tane aldık biz? Neyse şunları bir açamıyorum. yirmi beş seviyeye. Şundan açsam vermezsin. Belli zaten. Senden alalım bari, lazım. sekiz bin burada, yedi yüz on burada, toplamda dokuz bin ne ya? dokuz bin elmas. Taş attık, kolumuz mu yoruldu? <clears throat> yüz altmış bin elmas oldu. yüz altmış bin elmas iş yapıyor mu ya? Elmas fiyatları ne kadar ki? Diamondlar. yüz altmış bin var. Harbi mi? Şu an bir aydınlanma yaşadım. Ciddi bu doğru mu ya? Tam iki x verecek ilk aldığında da. dört buçuk. dokuz. on üç buçuk, yani bende on beş bin liralık elmas mı var şu anda? Abi bu çok mu cidden ya? Ben nasıl para yatırmadan bu kadar biriktim? İşsiz miyim acaba? Ya da şey, aktif olarak diğer oyunları oynuyorum. Bu biraz daha geride kalıyor. Ondan dolayı mı acaba bu kadar birikti ya? Olabilir hocam. Garip şeyler oluyor. İyi hocam. Hiç yoktan. Şimdi bizim bunları gönderdik. Bunları da yarın bize coin getirir. Şu teknoloji olayından devam edelim. En son şu geriyi tamamlıyordum savaş alanında. sekiz saat yetmez hocam. Biraz daha uzun bir şey bulmam lazım. yirmi bir saat. Bu da birlik saldırısı ama genel diyor. bir buçuk ver. Seni almayacağım hocam. Şurada da yalandan yere on beş bin tane X P veriyor. Ben şurayı yapmıyordum normalde de burayı iyiymiş ya. Burada sonradan fark ettim de birlik şeylerini veriyor. Buff'larını veriyor. Ee, şuna üç tane lazım da bizim var mı üç tanelik paramız? Var bence. Bence var. Sana üç tane karışık bırakacaktır. Yine de satın. Ne? Yok. Aldım. Tamam, niye şey yaptı ki başta? Şov yaptı, yazı çıkardım. Ben zaten aynısını alıyordum. Bir şey olmuyormuş ki zaten. Şimdi yüzde altı kaynak toplama hızını yaptık. Şu anlık öncelikle birçok savaş mavaş işimize ihtiyacımız yok hocam. Ee, şunu seni geçmiş, geçmişi boş ver hocam. Geçmiş tozdur, üfle gitsin. altı bin yedi yüz, e, otuz bine yapacağız bunu. Tedavi hızımız artıyormuş. Yaşam özü artı otuz. Birlik saldırısı yüzde beş değişmiyor. Sende ne değişiyor hocam? Nişancısı sıfır beş. Ben bununla uğraşamam. Birlik savunması şu an gerek yok. Ya, e, bunlar daha kötü veriyor ki bunlara göre.
Neyse bir daha geldiğimde de bunları alırım. Sen bir şey veriyor musun? Yok canım, ne veresin ki garibim, tek başına küçücük bir şey. Park ne verecek yani? Okey. Seni kaldırsak. Şunu geliştir. Geliştiremiyoruz ki. Tırt yani. Saat kulesi, nişancı saldırısı bize lazım olabilir saat kulesi varsa. Geri çıktık abi. Neyse nasip değilmiş. Bir daha giremem oraya. Üşenirim hocam. Bazen bir saat veriyor da da iyi. Şimdi aa bir dakika bir dakika hocam. Birlik ederek terfi ederek güç kazan. E bende birlik hızı var mı? Vardır ya, yaparım. İnşallah hep böyle yapıyorum, sonra iptal ediyoruz da. otuz hayvan yiyen mübarek bu saatte gecenin olmuş biri. Ben bu saatte nerede gideyim de? yüz yirmi bin güç. Basit görev. Bence. Ya da bilmediğim bir şey mi? Yo, basit. Şu şeyleri neyse buradan direkt yükseltelim. Bir daha yap. Her birinde ortalama yirmi k falan veriyor. Hadi mübarek. Bakalım. seksen beş. iki kere, üç kere daha yapmamız lazım bence. Arkadaş özürlü gibiyim ya. Basamıyorum ki. Okey. Tamam, bitirdik. Bu kadar. yirmi üçüncü olmuşum. İlgilenmiyorum daha. Kimse basmıyor mu abi bunları ya? Vallahi adam akıllı yapmadım şunları ya. Son gün diye artık. Yarın son gün de hani bugünden biraz hızlanayım diye. Yalandan yaptım yani şu an. Kimse ya uğraşmıyor ya da bu işte. Pislik var hocam. Çok hırslandım şu anda. Elle basasım geldi. Hadi. Yeter hocam bu kadar. Adam olana çok bile. Bu şekilde yani abi nişancı kampında şunları en son yükseltirim. Abiler izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, ben izlemezdim. <laughs> Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet.